Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir gülmeme challenge başlıyor. Kurallar çok basit. Sizin sadece üç hakkınız var. Yani ekrana bakarken üç kez gülme hakkınızı kullanabilirsiniz. Ama dördüncüde maalesef kaybediyorsunuz. Challenge boyunca dört farklı zorluk seviyemiz var. Kolay, orta, zor ve çok zor. Videolar ilerledikçe işler ciddileşecek. Bakalım kimler sona kadar dayanabilecek. Hazırsanız başlayalım. Ama unutmayın, gülmek yasak. Çok havalıyım. Şu yaptığıma bakın. Hey, kaleyi kim devirdi? Ablamız peruk taktığını unuttu galiba. Hey hakem, bu faul olmalıydı. Dünyanın en şanssız adamı. Bu alet galiba böyle kullanılıyor.
Hei, Bang. Biar cepet itu pakai drill. Jangan pakai pahat kayak gitu lama no. Pakai drillnya itu dipakai. Iya. Itu dicolokin dulu listriknya. Nah, pakai biar cepet.
Nur sesli ablam çok güzel söyledi. Bu matematik ne zaman işe yarayacak? Hey, ben bunu bitirmiştim. Biri bu makineyi durdursun. Belki de o köprü sallanmak için değildir.
Bu icat işe yaramalı. Hey, ayakkabımın eşi nerede? Diş fırçası ilk kez işime yaradı. Bu bisiklet nasıl gidebiliyor?
Bola de lado. El gusano, es mentira.
Su çok değerli, onu güzel saklayın.
हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ।
Motorumu neden betonladınız? Bu nasıl olabiliyor böyle?
हे हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ?
Bu makinanın adı kendi işimi beceremiyorum olmalı. Video bu kadardı. Kaç kez güldüğünü yorumlara yaz. Videoyu beğendiysen like atıp kanala abone olmayı unutma.